Geldim. E, açıldı sunucumuz. Prison oynayacağız. Yakında belki de em, ne diyor ya? Bedwars olabilir. Falan oldu be. Ben burada çok proydum arkadaşlar ya. İlk başta odunla başlıyorduk. Sonra istersek taşla da gidebiliyorduk. Hemen şuradan biz ilk başta odun kırmalıyız. Evet, manuel refill diye bir şey var. Her neyse. Biz şunlardan kıracağız. İkisi de bir oldu arkadaşlar. Her neyse başlayalım normal odunlardan. Arkadaşlar dediğim gibi çok zor bir şey bu. Odun kırıyoruz. Ve arkadaşlar hemen size bir şey daha göstereceğim. Ee, arkadaşlar şurada bir market var diyecektim. Ben niye düştüm? Her neyse bir dakika şuradan şöyle çıkalım. Arkadaşlar burada bir tuz dükkanı var. Buradan balta veya kazma alıyoruz. Arkadaşlar kazmanın fiyatı yüz. Ve arkadaşlar baltanın da fiyatı yüz. Arkadaşlar istersek taş da kazabiliriz. Yani elimizle bunu mu kıracağız? Bakayım. Elimizden kırıp geliyorsa arkadaşlar mantıklı. Yani mantıklı. Bakalım. Dikkatli kırmalıyız. Aa, geliyor arkadaşlar. Bu da az bir taş kıralım ya. Üç tane odun yani. Yani hatta daha kolay arkadaşlar. Elimizden burada taş kazalım. Ondan sonra taş kazma alalım. Ne taş kazması ya? Kömürler daha fazla para ediyor. Şimdi onlara da bakacağız. Demir de var. Şimdi arkadaşlar e, taş üç, e, kömür beş, demir daha da pahalı işte yedi. Şimdi bunları satacağız, bakalım ne kadar para verecek. İyi bir para bekliyorum valla. üç, altı, dokuz, on iki, üç, altı, dokuz, on sekiz para ediyor şu taşlar. on sekize iki, yirmi paramız oldu şu anda. Yani böyle böyle kırıyoruz. Arkadaşlar ben az bir kırıp arkadaşlar on sekiz taş topladım. Hemen bunları satıyoruz ve tam tam yüz oldu. Şimdi arkadaşlar e, oradan balta almak çok çok saçma. Hemen buradan geliyoruz ve bir tane taş kazma alıyoruz. Alamadık. Bir dakika, bir daha almayayım. Arkadaşlar bu bir de çok buglu.
Evet arkadaşlar bir de şey vardı. Ee, paramızın o şeyden daha fazla olması lazım. Hemen şuradan bir tanecik daha kıralım. Tamamdır. Hemen şuradan şöyle satalım. Evet. Artık alıyoruz. Din di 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 tak. İşte bu. Arkadaşlar artık çok güçlüyüz. E arkadaşlar şimdi kömür kıracağız. Ve arkadaşlar bu oyunda dünyalar da var. Dünyalara gidebiliriz. İsterseniz. Mesela arkadaşlar şu anda on tane oldu bile. on beş para. dört tanesi yirmi para ediyor. Çok çok iyi bir şey. Mantıklı yani burada kalmak. Hemen şöyle şuradan demir de kırabiliriz de arkadaşlar işte. Demir de pek de mantıklı değil. O yüzden ben demir kazmayacağım. beş beş buradan kazarım. Ne fark eder? Taş da kıralım arkadaşlar. Yani her şeyden kırmamız lazım şu anda. Şöyle kömür ne varsa. Çok hızlı kırıyoruz artık. O yüzden çok çok güçlüyüz. Hemen buradan şöyle kömürleri kıralım. Kır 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 kır. Kırıyoruz. Hemen. Arkadaşlar şimdi yeni dünyaya geçeceğiz hemen. Hop. Bum. Arkadaşlar bu Lifeboat'un devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. iki yüz beş oldu. Şimdi arkadaşlar istersek bu kitaptan ya da farklı bir yerden de yapabiliyoruz. İşte burada Grade Up to Mine B var. Hem bunu açıyoruz arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar Teleport to Mine beş diyoruz. Ve buradan açılıyor. Arkadaşlar buranın olayı da işte arkadaşlar. Ee, ne kadar çok yükselirsek arkadaşlar kadar çok maden çıkıyor ve daha çok o maden oluyor. Mesela burada aynı şeyler olmasına rağmen arkadaşlar burada daha çok var onlardan. Mesela arkadaşlar kömür, demir burada çok fazla var. O yüzden bunlardan kıracağız biz.
Kır kır. Ve arkadaşlar burada büyüler de var. Kırılmazlıktır. Ya da ne bileyim. Öyle böyle. Ve arkadaşlar P V P alanı da var burada. P V P alanı arkadaşlar öldüğümüz zaman eşyalarımız gidiyor. Evet. Zırh alabiliriz ama. Ama arkadaşlar çok çok güçlü olmamız lazım onun için. Paramız çok olması lazım. Çünkü paramızın daha çok olması lazım. Hemen şuradan şöyle şunları kıralım. Arkadaşlar sol üstte bu arada şey bazı insanlar da var. Yani Z alanı falan da var. A B C Ç diye gidiyor bu bölgeler. Arkadaşlar artık on beş dakikada uzun videolar yapabiliyorum. Doğrulama şeyini yaptım arkadaşlar çünkü. Bu çok iyi bir şey oldu. Hemen şunu kıralım. Ezik soy da aralar. Arkadaşlar kanalımda bir sürü shorts paylaşıyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bağlantı koptu. Oh, hemen gelelim. Heh, yüklendi. Hemen şuradan kitaptan ışınlanalım. Tamamdır. Hemen şuradan bütün her şeyimizi satalım. yüz yirmi iki dolarımız oldu. Arkadaşlar şu Tools'a girebilir miyim ya? Bir dakika. Hemen şuradan. Şöyle. Hı. Arkadaşlar diğer kazmanın fiyatı ay yok bu değil. Bunu almaya arkadaşlar hiç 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 gerek yok. Direkt ben şu yedi yüz lira alacağım. O yüzden arkadaşlar bir tane daha normal kazma alıyorum. Neden arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, bu altın kazma zaten çok hızlı kırılıyor. Burada da çok hızlı kırılıyor. O yüzden en kötü şey bu. Yani olmayaymış daha iyiymiş. Yapacak bir şey yok ama. Yani bunlarla ne var? Buraya arkadaşlar bir sürü taş kıracağız burada. Ee, yani zaten arkadaşlar bayağı bir taş kırabiliyoruz. Yani şu an bile on beş taş bile çok büyük miktar para. Diğer dünyada kırk beş istiyor galiba. Bakayım. Yok arkadaşlar, altmış sekiz istiyor. Şu an alabiliriz de arkadaşlar. Almayacağım. Kömür falan hiç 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 kazmaya gerek yok. İki taş kırsam arkadaşlar zaten onun kadar oluyor mesela. Çok çok hızlıyım mesela. Aynen. Yani aynı şey aslında taş kırmak. Hem arkadaşlar bunlar daha da az can götürdüğü için daha da mantıklı. Hemen şunları kıralım.
Bizi soytarılar. Arkadaşlar shorts videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar ben az vid- izlenen videoları, uzun videoları siliyorum. Arkadaşlar dört görüntülenme falan oluyor. Neden beğenmiyorsunuz? Lütfen beğenin arkadaşlar. O kadar gidiyorum, on iki on üç dakikalık videolar yapıyorum sizin için ama hiç izlenmiyor. Çok üzüyorsunuz beni. Ama arkadaşlar on iki abone olmuşum. Çok sağ olun. Yani on abone olduk. Çok mutluyum. Evet. yirmiye doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar hatta yirmi abone olunca size çok çok güzel bir sürprizim olacak. Çok güzel bir seriye başlayacağım. Arkadaşlar P U B G'ye başlayabilirim. Sizinle birlikte onun videolarını çekeriz. Neden olmasın arkadaşlar? Beğenirseniz çekeriz yani. Bu benim işim. Hemen şurada al. Videomuz on iki dakika oldu vallahi. Güzel. Ben şurada altmış dört tane oldu be. Vay canına. Arkadaşlar sizin kanallarınızın ismi ne ya? Ben onlara abone olmak istiyorum arkadaşlar. Bir gün bakarsanız bir abone artmış. Vay, kim abone oldu acaba? Diye diyebilirsiniz arkadaşlar. Allah, düştük. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar bir de kırdıklarımız direktman bizim envanterimize giriyor derken. Evet, durun arkadaşlar ya. Bir tane daha kırayım da benim şeyim var böyle. <laughs> Onu tamamlamak istiyorum ben. Yoksa içimde kalır benim o. Hemen şuraya doğru koşalım. Lan. Lan dayı ne oluyor? Yeter. Hı, lan buradan gelebilirmiş. Burada arkadaşlar bir daha taş. Ne taşı ya? Neyse arkadaşlar. Biz hemen şuradan iki tane daha pickaxe alalım. Alsana. Şöyle çık gir yapmam lazım herhalde. Hemen şöyle. Şöyle aldık. Evet. Arkadaşlar bence bir üç stack çıkar ya. Abartmayayım da şimdi üç stack bence çıkar arkadaşlar. Bana, bana göre, bana göre. Bana göre, bana göre. Yani iki stack olur herhalde. <laughs> Ne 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 ne. Arkadaşlar ben bir az kırıp arkadaşlar kırmaya devam ediyorum. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl? Şöyle göstereyim. Önden de göstereyim. Böyle bir karakterim var arkadaşlar. <laughs> Bakır golem. Ezik soytarı. Arkadaşlar benim sürümüm bu arada Minecraft'ta şu anda en yeni sürümü. Yani şey Java'da olmadığım için o mızrak güncellemesi yok. Ama arkadaşlar telefonlardaki en yeni sürüm bende şu an. Yani arkadaşlar bakır golem falan var yani. Bakır zırh. Yani bakır zırhlar ya da yap yapabiliyorum ben zaten. Ne geldi? Takas. Ne diyor oğlum? Evet arkadaşlar kırılacak şimdi. Ve arkadaşlar altmışa tamamlandığında kırılacak. Yok elli dokuz. Bir tane ben de kırayım hemen şuradan, takıntım vardı diye. Ezik soytarılar. Ben size ne dedim? Ha kırdım. Çık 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 çık. Tık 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 tık. Ne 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 ne. Ben niye buraya geldim ya? Biz daha biz daha kıracağız. Hemen şunları da kıralım. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim ya. Çok yoruldum vallahi. Neymiş ya? Şu kazmalı kırılsın, videoyu bitireceğim. Ben bunun ikinci bölümünü yapacağım zaten. Yani yarın gelir diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Arkadaşlar Divan'ın Kulesi'ndeki gizemleri bulma videosu yaptım. Ama onu hiç sevmediniz. Yani dört görüntülenme, sıfır görüntülenme oldu ikinci bölümü. O yüzden çekmiyorum onu. Sevmediğiniz için. Sizin için videolar yapmayı arıyorum. Arkadaşlar bir anket yapacağım shorts. Hangi şeyi daha çok sevdiğinizi gösterecek o. Roblox'ta çok Roblox mu çekeyim yoksa çok fazla Minecraft mı çekeyim? Öyle bir şey diyeceğim. Bakalım o ankete ne diyeceksiniz. Ne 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 ne. Arkadaşlar yorumlara bırakırım. Yani arkadaşlar gelin. Ee, ben bu videoma yorum bırakacağım. Yani açıklama. Siz de arkadaşlar benim yorumuma cevap verin. Ki arkadaşlar ben de anlayıvereyim.
Ne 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 ne. Arkadaşlar sesim çok iyi çıkmıyordur. Çünkü uzaktan oynuyorum oyunu neyse. Mikrofonum yok. İyi iyi iyi. Hemen şuradan kıralım. Kır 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 kır. Sen bir ana sen. Arkadaşlar siz öğretmenler gününde öğretmeninize ne aldınız? Ben balık aldım. Hmm, balık. Dedi ezik soytarılar. Sen bir ana, sen bir ana. Kırıl. Kırıl. Heh. Oh tamamdır. elli beşe tamam. Hadi ezik soytarı. Ne dedim arkadaşlar? Ne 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 ne. Tok. Oy üç yüz elli yedi para. Arkadaşlar şimdi buradan üç tane pik egzemi alalım. üç tane pik egze alalım bence. dört taneymiş hatta. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha çok e, Life Boat Minecraft videosu isterseniz abone olup like atın ki ben de sizin sevip sevmediğinizi anlayayım. Görüşürüz. Bay bay.